Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi trx.capital. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatacağım. Sisteme kayıt olabilmek için sizlere açıklama kısmına verdiğim linke giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra sistemden bu şekilde buraya bir telefon numarası yazıyorsunuz. Rastgele bir telefon numarası olur, hiç fark etmez. Fakat buradaki numarayla sisteme giriş yapacağınız için buraya yazdığınız numarayı unutmayın. Şimdi buradan direkt TR'yi bulup direkt siz buradan kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte 90'ı yazdınız. Kendi telefon numaranızı da yazabilirsiniz veya rastgele bir ülke kodunu seçip buraya rastgele bir numara da yazıp kayıt olabilirsiniz. Fakat dediğim gibi sisteme buradaki numarayla giriş yapıyoruz. Login password kısmına da kayıt olurken kendi şifrenizi yazıyorsunuz. Giriş şifrenizi belirliyorsunuz. Security password'da da sistemden çekim yaparken, yani sistemden ödeme alırken kullanacağımız şifremizi yazıyoruz. Davet koduna da zaten ben açıklama kısmına vereceğim kayıt linkini. Oradan girdiğinizde burası dolu olarak gelecek. Linke tıkladığınızda herhangi bir şekilde burayı ellemenize gerek yok. Çünkü zaten burada 680 887 yazacaktır. Eğer burayı silip kayıt olmaya çalışırsanız olamazsınız. Çünkü sistemde bir davet linkiyle kayıt olmak zorundasınız. Aksi takdirde sisteme kayıt olamıyorsunuz. Kod kısmına da buradaki şeylere girdiğinizde mavi butona bastığınızda sistemde kaydınız açılıyor. Şimdi ben sign in butonuna basacağım ve buraya hemen girişim yapacağım. Şu şekilde hemen telefon numaramı yazdım. Buraya da kendi şifremi yazdım. Mavi butona tekrar bastım ve login successfully dedi. Sisteme girişimiz sağlandı. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatacağım. Sisteme kayıt olabilmek için deposit kısmına giriyoruz. Deposit kısmına girdikten sonra sistem bizlere burada bir Tron yatırım adresi veriyor. Bunu kopyalıyoruz. Kendi borsamızdan Tron kısmına gelip TRX çek kısmına geliyorum. Alıcı adrese bunu girdim. Çekmek istediğim miktarı yatıracağım tutarı yazıyorum. 50,5 yazdım. Tron çek dedim. Şimdi ben gerekli doğrulamaları yaptıktan sonra tekrar geleceğim. Dostlar, telefon kodunu yazdım. Şimdi e-postayı da hemen yazayım. Buradan kodu kopyaladım, yapıştırdım. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu tekrardan durduracağım. Sistemden buradaki Paribu'dan sisteme yatırım geçişine tekrar geleceğim. Ardından zaten ödeme de alacağız. Sistemi detaylıca zaten tekrar bir anlatacağım. Dostlar, yeniden geldim. Şu anda çekim talebimiz gerçekleşmiş. Tamam'a bastım. TRX Capital'e geri döndüm. Get the deposit amount dedim. Ve şu anda hemen bizi ana sayfaya atacaktır. Büyük bir ihtimal. Bekliyoruz bakalım. Bir daha bir tıklayalım. Atmazsa tekrar biz direkt gireriz home'a. Evet, atmadı. Ama bir tıklayalım hemen. Evet, bakın görüyorsunuz. 50 tron direkt total balance kısmına eklenmiş. 50.5 atmıştık. Buçuk da gelmiş. Şimdi hemen withdrawal'a basıp sistemden çekim yapmayı deneyelim. Buraya 1,26 yazıyorum. 1,26 262 yazarsam olacak mı bakalım. Çünkü biliyorsunuz bu tür genel sitelerde virgülden sonra iki sayı konulabiliyor sadece. Ama biz yine de deneyelim. Tron adresini yapıştırdım. Security password'a kendi çekim şifremi girdim. Confirm dedim. Evet, withdrawal success dedi. Burada yazabiliyormuşuz. Hiçbir sıkıntı olmadan yazdık, oldu.
Yok, olmadı. Bakın görüyorsunuz burada gözüküyor. Hala çekmediğimiz miktar var. Onu zaten çekemeyiz şu anda çünkü minimum çekim miktarı 0.01 tron. Şimdi ben videoyu durduracağım. Sistemden ödemeyi aldığımızdan tekrardan geleceğim. Dostlar geldim. Şu anda yatırma işlemimiz onaylandı. Bu arada Tronscan sitesinden kendi adresime baktığımda burada direkt zaten görüyorsunuz. 1,2 tron anında ödenmiş. Yani sistemde yine instant withdrawal'ı var. Manuel ödeme değil. Direkt ne attıysak direkt onu bizlere saniyesinde ödüyor. Bakın 1 dakika 42 saniye önce ödediğini söylüyor. Zaten 1 dakika 42 saniye önce vermiştik çekim talebini. Ayrıca virgülden sonra 3. sayıyı da bize göndermiş. Yani 1,262 göndermiş. Biliyorsunuz 1,262 yazmıştık. Onu da göndermiş. Yani sistemde 2 sayı değil 3 sayı da yazabiliyoruz. Güzel olmuş. Diğer Tron sitelerinde böyle bir şey yoktu. İlk defa görüyorum. Şimdi sisteme nasıl yatırım yapılır tekrardan bir anlatayım. Zaten çekimi de tekrar göstereceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Deposit kısmına geldiğimizde burada dediğim gibi Tron adresimiz var. Herkesin kendine özel Tron adresi var dostlar. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Buradaki Tron adresini kopyalayıp kendi borsamızdan yatırabiliyoruz. Dilersek buradaki QR kodunu okutarak da buradaki Tron adresini kendi cüzdanımıza kopyalatabiliriz. Onun dışında sisteme minimum 5 Tron'luk bir yatırım yapılıyor. Ve buradaki yatırım 5 ila 10 dakika arasında geçtiğini söylüyor. Yani buraya tıkladığımızda bizi ana sayfaya yönlendirmesi gerekiyor normal şartlarda. Fakat yönlendirmedi. O yüzden ben direkt home kısmına basarak gittim ana sayfaya ve eklenmiş direkt. Biliyorsunuz burada verilen 1000 Tron bizlere günlük çekim yapabilmesi için veriliyor. Yani onun dışında gidip 10 Tron yatırıp buradaki 1000 Tron'u çekme gibi imkanımız yok. Bunu zaten kendinize biliyorsunuzdur. Trading kısmına geldiğimizde de sistem kapanana kadar sistemden çekim yapabilmemiz için bizlere bu kısmı yaratmışlar. Bu kısımda kendi yatırımımız ve referans oranımıza göre günlük bize Tron veriyorlar. Bakın mesela 60 Tron topladım. Home kısmına geldim. Bakın Basic Account kısmıma buradaki Tronlar gelmiş. Görebiliyorsunuz. Direkt buraya eklenmiş. Yani bu sayede dediğim gibi sistem kapanana kadar sistem içerisindeki Tronlar bitmiyor. Ve bu sayede de günlük çekimlerimizi, günlük çekim limitimizi istediğimiz kadar, istediğimiz gün sistem kapanana kadar yapabiliyoruz. Onu da belirtmiş olayım. Onun dışında sistemde kendi takımımızı kurmamız için share kısmı var. Buradaki referans linkini başka insanlarla paylaşıp insanları kendi takımımıza davet edip onlar referanslarından yatırım yaparlarsa, onların referansları yatırım yaparsa, kendileri yatırım yaparlarsa biz de güzel bir kazanç elde edebiliriz. Biliyorsunuz bu tür Tron sitelerinde takımla çok güzel paralar kazanılabiliyor dostlar. Bunda zaten bilincinde olabilirsiniz. Güzel kazançlar elde edebilirsiniz bu sayede. Onun dışında team kısmına geldiğimizde burada üçlü referans sisteminin olduğunu görüyoruz. Hemen bir bildirim butonunu tıklayalım ve günlük kazançlarımızda Telegram grubuna falan var mı bakalım. Evet, Telegram grubu şu an burada gözükmüyor. Ha burada, evet, buna tıkladığımızda bakın gidebiliyoruz. 19.000 kişi var şu anda Telegram gruplarında. Siz de gidip istediğiniz yardımı buradan alabilirsiniz. Her türlü konuya yardımcı oluyorlar.
Şimdi sistemdeki hemen bakalım günlük kazançlara. Bakın burada görüyorsunuz 30.000 tronun altındaki yatırımlar %2,5, 30.000 tron üzeri %3, 200.000 tron üzeri %4 ve 500.000 tron üzeri %5 kazanıyor. Eğer çok yüksek abartırsanız 1 milyon tron üzeri yatırım yaparsanız da sistemde %8 kazanmanız mümkün. Ayrıca burada referans kazançları da %17 olarak verilmiş. Yani bunlar zaten sabit oran. %17 birinci referans, %5, %2. Üçüncüden de %3 kazanıyoruz. Yani hemen bu orayı tekrar göstereyim. Mine kısmına geldim. Team'e tıkladım. Şimdi burayı bir anlatayım. Biz A kişisini davet ettik. A kişisi yatırım yaptı. A kişisinden %17 kazandık. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi yatırım yaptı. B kişisinden de %5 kazandık. B kişisi C kişisini davet etti. C kişisi yatırım yaptı. C kişisinden de %2 kazanıyoruz. Buradaki referans kazançları bu şekilde dostlar. Onu da tekrardan sizlere belirtmiş olayım. Sistem bu şekilde. Eğer sistemdeki çekimlerinizi, yatırımlarınızı görmek istiyorsanız buradaki profit list kısmına basarak buradaki tüm çekimlerinizi, yatırımlarınızı hepsini görebilirsiniz. Buradan da kendi tarihini bakabilirsiniz. İşte tüm her şeyi görmek istiyorsanız burada kayıt olmadığınız bir tarihi seçip direkt arama butonuna basarak her şeyi burada görebilirsiniz. Her şey burada çıkar. Zaten Promotion'dan ne kadar tron kazanmışsınız, Basic'ten ne kadar tronunuz var hepsini burada da görebiliyorsunuz. Mine kısmında zaten onun dışında bir de Transfer to Basic var. Şimdi bu kısım ne işe yarıyor onu bir açıklayayım. Promotion kısmınızda bir tron var. Mesela diyelim işte bir referans kazancı oldu. Buradaki referans kazancını sisteme yatırım olarak geçirmek istiyorsanız buraya yatıracağınız tutarı, yani mesela promotion kısmında 500 tron var. Bunu sisteme yatırmak istiyorsunuz. 500 buraya yazıp security password'da da kendi çekim şifrenizi yazıyorsunuz. Confirm dediğinizde sistemden çekim gerçekleşiyor. Onun dışında notification kısmına geldiğimizde burada sistemle alakalı bir bildirim olduğunda hepsini buradan takip edebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bunları size tekrar belirtmek istiyorum. Çünkü bu tür siteler her zaman kapanabiliyor ve her zaman da kapanıyorlar. Yani bir gün maalesef bu sistem de kapanacak. TRXFX sitesi de kapanacak. Her türlü site kapanıyor dostlar. Çünkü biliyorsunuz bu tür sistemler Ponzi sistemleri, Cloud Shopping, Cloud Mining sistemleri hepsi bu tür Ponzi sistemleri dostlar. O yüzden bu tür sistemler dediğim gibi maalesef bir gün kapanıyor ve bunun kapanacağı tarihi de maalesef biz de bilmiyoruz. O yüzden bunu bilincinde olarak yatırım yapın dostlar. Videomu tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu bol kazançlar.